Ya kutlu olsun be ya. Okula girerim. Kendimi düşüyor görürüm. Sürekli ana koşma. Sürekli ana koşma. Sonra sınıfa girerim. Hatta hocasını görürüm. Bir tot ödev. Yani başı. Sonra eve gelirim okuldan. Annemi görürüm. Ödev var mı devam diye sesleri bana. Yani yine rahat yok Ben... We wish you a merry christmas We wish you a Evet çocuklar hediyelerinizi açın. Ömer ilk sen aç hediyeni okuyayım. Açıyorum hocam. Oha! nasıl şimdi kimin taşı bitirmiş yuppi. Ayşe işin Çok çok teşekkür ederim. He, şimdi tamam hocam. Bunu ne alacağım? Ver işte şimdi. Ne? Yaşasın. Şimdi sen de. Hocam yanımda her yer yalnız. Tamam işte açıyorum. Açıyorum. Hocam bu ne? Baygır kosmü. Sağ tamam, ol hocam. Güzel şimdi sen de. Açıyorum. Açtım. <laughs>

Al. Aferin sana. Şimdi sen söyle bakayım. Bak bir daha söylemem haberin olsun.